Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok önemli bir şey göstereceğim. Yani arkadaşlar baktım. Baktım daha doğrusu. Mesela şu Fesso'ya iki dakika bekleyin, çok önemli bir şey göstereceğim. Abicim Fesso giymektense daha doğrusu oyun şeyler, oyun grupları, arkadaş grubu. Abicim arkadaş grubu yiyeceğin gelse bizim gruba. Ama şöyle olarak gelin. Bizim grup Discord'da. Linkini paylaşacağım. Bir dakika. Gireyim iki dakika. De benim telefon çalıyor alıyor. Tabii ki sen Discord'dayız. Bakın şimdi ben Discord e-spor'a göre ama sizin için ne yaptım? on sekiz yaşından otuz yaşına kadar abilerimiz var. Artı on sekiz yaşındakilere göre otuz yaşına kadar sınır. Abilerimiz, ablalarımız var. Onlar için bir tane grup açtım. Ve on beş yaşından on yedi yaşına kadar yani grup açtım. Bir de internet tabii yağmurdan dolayı. Mesela bir de kanalım son zamanlar olmuştu. Ben direkt kanal adını değiştirerek gösterdim. Direkt gösterdim. Mesela bak, klan katılmak için ne yapacağınız? Kayıt ol. Bak bu da mesela direkt öyle gösteriyorum. İsminizi yazacağınız, yaşınızı yazacağınız ve nick. Nick'in anlamı bilmeyenler için söylüyorum. Ya YouTube kanalı ya No Live olur ya da TikTok, Instagram, öyle onlar için nick. Onlar yazacaksınız, atacaksınız. Sonra geliyoruz kayıt klan sisi. Buraya klan kazan mesaj geliyor. Buraya kayıt abone. Kanalıma abone olursan özel bir şey var bakın. Özel bir rol. Benle oyuna girip benim benle bir video çekebiliyorsun. Ve video editleme rolü var. Üstüne bir de benim emojilerimi yapabiliyorsun. Bu da Brawl Stars kayıt klanı. Yani Brawl Stars oynuyorsun. Buraya gelebiliyorsun klanımıza. Bu da P U B G klan. Onun için de bir klan açmayı düşünüyorum.
E-spor var işte, e-spor katılmak isteyenler. Ve yani buraya altı on sekiz yaş üzerindekiler. Kuralları okuyayım bir dakika, kurallar. Her gün ben buraya yeni kural yazıyorum. Her gün demeyeyim de arada bir, arada bir. Mesela şöyle kurallar: küfür yasak. Emoji kullanabilirsiniz. on sekiz artı on sekiz yaş üzeri şeyler yasak. Ama bunu artı on sekizdekiler yapabilir. Artı on sekiz yaş üzeri grubundakiler. Kötü konuşma yasak. Birbirimizi kötü konuşmuyoruz. Arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Discord'da reklam linki yapmak yasaktır. Bunu baştan söyleyeyim. Sadece YouTuber'lar yapabilir. Ve Discord'larına atamazlar. Baştan söyleyeyim. YouTuber'lar yapabilir ama Discord'larına atamazlar. Seviye atlamak için aktif olup sohbet edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. YouTube kanalı olanlar özelden bana kanal link alsınlar. Bakın linklerini atmaları. Bunu cinsiyet bölümüydü ama onu sildim. Şu olay kayıt oldu zaten cinsiyetini söyleme zorundasınız. Yani erkek misiniz kız mısınız? Ona göre şey yapacağız. Yaşınızı da yazmayı unutmayın. Bir de kayıt olmayanlar e-spor katılsalar bile turnuvaya giremez. E-spor katıldım mesela. Ama turnuvaya asla ve asla giremez. Şuradan rolleri göstereyim bir dakika. Şuradan rollere giriyorum. Güvenebileceğim kişilere özel roller vereceğim ben. İlk üç kere kayıt sorumlusu vereceğim. Bir tane de kıza kayıt sorumlusu vereceğim. Bir tane kız abla olur. Bizden benden yaşlı olur ya da küçük olur. Ya da büyük olur. Mesela rollerimizi göstereyim. Chat sorumlusu. Chat sorumlusu vermeyi düşünüyorum. Kayıt sorumlusu vereceğim. Sekreter level yüz. Benim sekreterim olacak. Üye level bir, level iki oyuncu. Bunlar e-sporcu. Bot. Botlar komut veriyorum. P U B G oyuncusu, Brawl Stars oyuncusu, moderatör, maç yayıncısı yani futbol maçları falan. Lider benim, lider benim şey. Bu altı on sekiz yaş üzerindeki üyeler. Bu da altı on beş yaş üye. Sevgili olanlar üye, yani sevgilisiyle birlikte olanlar. on sekiz yaş, altı on sekiz yaş chess sorumlusu. Altı on sekiz yaş, hayır altı on beş yaş chess sorumlusu. K B erkek, K B kız. Ve buna en önemli şu alttaki en üç rol. Yani şu, şu, şu. Aşağı şu, şu, Şu ve on altındaki. Bak bu Kabus Reis videolarını çeken kişi. Benle birlikte oyuna girecek. Artık iki kişi daha almayı düşünüyorum oyuna. Onunla birlikte video çekeceğiz. Video sonra editleyiciyi açar, video düzenleyicisi. Onu açacak, video düzenleyecek ve bana açacak, ben de videoyu kanalıma açacağım. Yani hiç bir YouTube videosu editleyen ve düzenleyen gördünüz mü? Görmediniz. Ama ben size bu şans veriyorum. Bakın eğer bu video bin like geçerse bu üç adam birini vereceğim bir kişiye. Güvendiğim bir kişiye. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ka- yani bu klan katı şu logo yapıcısını da ekleyeceğim. Moderatör falan da verebilirim rol istediğim birine. Kayıt sorumlusu erkek ya da kız olduğunu ayarlayacak. Ya da şöyle yapayım. İki erkek kayıt sorumlusu yapayım. İki de kız kayıt sorumlusu. Bir tane çift sorumlusu yapayım erkek. Bir tane kız çift sorumlusu yapacağım. Öyle yapayım. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Şuradan videoyu